Arkadaşlar. Ee, biraz sallandık, evet. Bugün size bir video çekmek istedim. Ee, ama diğerlerinden farklı. Ee, ben e, şu kriz döneminde de hani videolarımda en çok e, yüz yogasıyla ilgilenildiği için e, insanlar kafasını neyle dağıtıyorsa, yarışma programı mı, yüz yogası mı, kitap mı okumak istiyor, egzersiz mi yapmak istiyor, bir dil mi öğrenmek istiyor, deli gibi temizlik mi yapmak istiyor, her ne yapmak istiyorsa yapsın. Bir şekilde evde kalsın, bir şeyler yapıp. Boşluktan sıkılıp ah dışarı çıkayım falan demesin diye hiç e, konuyla alakasız bir günde bir şeyler paylaştım. Sonuçta illa konu ve gündemi tutmakla yükümlü falan değiliz. Kim ne yapmak istiyorsa, kendini nasıl rahat hissediyorsa bunu yapsın diye. Ee, anladığım kadarıyla oradan da gelen e, belli mesajlar e, saçma sapan. Yani yeter ki evinizde kalın. Her ne yapıyorsanız. İki arkadaş konuşuyor musunuz? İki sevgili her ne yapıyorsunuz? Bilmiyorum. Ama e, bir arada mısınız? Uzak mısınız? Görüntülü mü birbirinizle görüşüyorsunuz? Her ne yapıyorsanız ay sıkıldım biraz dışarı çıkayım demeyin. Ben dışarı çıkıyorum. Market alışverişi için. E, şu e, on iki on üç günlük sürede üç kere dışarıya çıktım. Yerlerde eldivenler, yerlerde maskeler. Sosyal mesafe denen hiçbir şey yok. Ha, Migros'ta kırmızı çizgi e, çizilmiş e, kasiyerle araya. Kimsenin buna uyduğu falan da yok. Diğer marketlerde böyle şeylere de uyulmuyor. Ve bir markette, Üsküdar Selimiye'de bir markette adam burnumun dibine kadar gelmiş. Nefesini ense kökümde hissediyorum. Sen kimsin, ne işin var dediğimde mağaza müdürüyüm dedi bana. Ve çıldırdım. Senin mağaza müdürü olman bana bu kadar yaklaşmanı e, hak mı görüyor? Yani neciysen necisin. İstersen gökten zembille indin. Ne işin var abi boynumun dibinde? Kimse hiçbir şeye uymuyor. E, hastanelerde doktor arkadaşlarımız, canlarımıza emanet ediyoruz. Değil mi? Maske sıkıntısı yaşayabiliyorlar. Sorun var. Ne yapılıyor? Maske burada. Herkesin burnu bu vaziyette dışarıda. O maske mıncık mıncık bir altta bir yukarı oraya buraya her yer elleniyor. Neymiş efendim? Birileri maske takıyor. Allah aşkına maskeyi falan kullanmayın. Bilmiyorsunuz. Sadece evinizde oturun. Ne yapıyorsanız yapın. Televizyonda dizi seyredin. Ne yapıyorsanız gir duşa, habire sauna gibi duş yap. Ne yapıyorsan yap. Ama insanları bu şekilde riske atmayın. O el ayak her yere değiyor. Her şey oluyor. Böyle sevgi pıtırcığı gibi. Evet, enerji çalışması da yapıyoruz. Meditasyon çalışması da yapıyoruz.
Niye? İnsanlar faydalansın diye, abuk sabuk bir yerlere çekmek için abuk sabuk bir şeyler olsun diye değil. Daha medeni, daha medeni. Geç bunları geç, sonra bir marketin kasiyerinde Covid çıkmış. E arkadaşım ne olmuş? Çıkar tabii. Sosyal mesafe denen hiçbir şey yok. Saygısızız. Adam gelmiş mağaza müdürüyüm diyor. Elindeki post makinesini de omuzuma dokundurdu. Sen kimsin dokundurabilirsin dedim o post makinesini. Yani böyle bir şey yok. Ya uzak durmamız gerekiyor. Yapmamız gereken şeyler var. Evet, demokrat bir ülkedeyiz, öyle mi? Onun için çık, sokağa çıkma yasağı yapılmıyor. Evet, yapılmıyor. O zaman biz de insan olalım. Hem diyoruz ki haklarımız korunsun, her şeye hakkımız var. E doğru düzgün davranalım. Neden ihtiyacı olmayan gezmek için burada parka çocuğunu scooterla, basket topuyla dışarıya çıkartıyor? Çıkartmayın kardeşim, evinizde oturun. Markette kasada birisi alışveriş yaparken onun poşetini elleyen, alıp bu tarafa çeken. Yani niçin insanlar kendine gelmiyor? Evet, hepimiz krizdeyiz. Hep, evet, hepimiz zor günler geçiriyoruz. Bir kere bir şeyin gelişmesi gerekiyor. Kolektif bilincin. Ben, sen diye bir şey yok. Bana ne diye bir şey yok. Çünkü durum hepimizi ilgilendiriyor. Hani hep yakındığınız şey var ya, aman onlar zengin, aman şöyle, ya da onlar der ki aa, biz kendimizi kurtaralım da diğerleri ne yaparsa yapsın. Yok arkadaşım. Hepimiz aynı çatı altında maalesef aynı kaderi paylaşıyoruz. Ne zaman ki bu kolektif bilinç yerleşecek, yani birileri acı çekerken birileri gülemeyecek maalesef. Birileri e, hastayken birileri böyle zil takıp lay lay lam hiçbir şey olmamış gibi oynayamayacak. Pazarlara poşet dendi. Vallahi Üsküdar Selimiye'deyim. Çiçekçi pazarında poşetli hiçbir tezgah yoktu. Her şey açıkta. Mıncık mıncık elleriyle insanlar yine seçtiler. Adam aldı naneyi kokladı, burnuna soktu. Yani şaka gibi. Bunun için tabii ki kimseyi suçlamıyorum. Herkes sorumlu. Herkes sorumlu. Herkes kendi yaptığından sorumlu. İlla tepemizde sopayla birisi şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın demeye gerek var mı ya? Beyniniz yok mu? Yapılan her şeye de müdahale etmeyin. Her şeye de yorum yapmayın. Ben bir sürü şey izliyorum, yorum yapmıyorum. Yorum yapmadan geçiyorum. Yani mecbur değilsiniz. Ay ben de sizi biçiyorum, bu dönemde neler yapıyorsunuz? Arkadaşım senin bu kanalda ne işin var? Çok daha farklı işlerle meşgul bir adamın bu kanalda ne işi var öğrenebilir miyim? Ya bırakın bu belden altı vurmaları.
Daha kendinize gelin, daha etrafı düşünün, daha saygılı olun. Evinizde de kalın. Ekonomi kötüye gidiyor. Hepimiz için kötüye gidiyor. İyi durumda değiliz. Ne zaman toparlanacağız? Kontrol altına alınınca. Kontrol altına nasıl alınacak? Bizler sayesinde, davranışlarımızla birbirimize saygılı olarak, yaşamlara, hayatlara saygı göstererek olacak. Bu başka türlü olmayacak. Umarım sağlıklı günleri çabuk görürüz.